Bu video 7 yaş ve üzeri olup şiddet, korku ve olumsuz örnek içermektedir.
Merhaba, ben Obos. Videoya hoş geldiniz. Bir sabah bir yandan kahve içerken bir yandan da bilmece çözüyordum. Neymiş bu? Kolları var, başı yok. Gözleri var, kaşı yok. Acaba ne? Kol olup başı olmayan ne var? Aa, tişört var. Evet, tişört olabilir. Ama tişörtün gözleri yok. Başka ne var? Kolu olup başı olmayan, gözü olup kaşı olmayan bir şey. Buldum, gözlük. Gözlüğün kolları var, başı yok. Gözleri var, kaşı yok. Evet, buldum, gözlük. Tuvalete gitmem lazım, tuvaletim geldi. Ne oluyor lan? Lan, aa, aa. Burası da neresi? Neredeyim ben?
Hoş geldin Obos.
Sen de kimsin? Benim ismimi nereden biliyorsun?
Ben burada yaşıyorum. Burası Kakaland.
Kakaland mi? <laughs> O nasıl isim ya? Çok güzel bir yere benziyor.
Burada kakalar yaşıyor. O yüzden burayı terk etmen gerekiyor.
Biraz kalsam olmaz mı? Çok merak ettim lütfen.
Tek bir şartla burada kalabilirsin. Buraya özgü bir oyun var. Eğer onda beni yenersen burada kalmaya hak kazanırsın. Ama yenemezsen seni kaka bataklığına götürürüz.
Tamam, kabul ediyorum. Hayır, imdat. Aa.
O taraf yanlış yer, oradan değil.